Seyirci Notları'na hoş geldiniz. Bu videoda 300 milyondan fazla satmış Minecraft oyunundan uyarlanan A Minecraft Movie'ye sinemada gidilir mi sorusuna cevap arayacağız. Ama öncesinde video beğenir ve abone olursanız sevinirim. Öncelikle filmin konusundan bahsedeyim. 4 uyumsuz Garrett Çöp Adam Garrison, Henry, Natalie ve Dawn gizemli bir geçitten aniden Overworld'e çekildiklerinde kendilerini sıradan sorunlarla mücadele ederken bulurlar. Hayal gücüyle gelişen tuhaf kübik bir harikalar diyarına gelmişlerdir. Eve dönmek için bu dünyada ustalaşmaları, ayrıca onu piglinler ve zombiler gibi kötü şeylerden de korumaları ve beklenmedik uzman bir inşaatçı olan Steve ile büyülü bir maceraya atılmaları gerekecektir. Birlikte atılacakları macera beşinde cesur olmaya ve her birini benzersiz bir şekilde yaratıcı kılan nitelikleriyle yeniden bağlantı kurmaya zorlayacak. Filmin oyuncu kadrosunda Jason Momoa, Jack Black, Sebastian Hansen, Emma Myers, Danielle Brooks, Jennifer Coolidge, Rachel Hoes, Jemaine Clement gibi isimler yer alıyor. Oyuncu kadrosu gayet güzel, oyunculuklar başarılı. Özellikle de Jack Black. He tabi ama oyunculuklar abartılı, dolayısıyla belki bazı seyirciler bu durumu beğenmeyebilir. Filmin müziklerini Mark Mothersbaugh bestelemiş. Kendisi daha evvel Cloudy with Chance of Meatballs, Thor Ragnarok, The Mitchells vs. The Machines gibi filmlerin müziklerini bestelemiş. Müzikler fena değil. Film için bestelenen müzikler de, filmde kullanılan şarkılar da genel anlamda çok gaz. Veriyorlar gazı. Bu arada Jack Black finalde söylediği şarkının söz yazarları arasında da yer alıyormuş. Bu bilgiyi de geçmiş olayım. Filmin yönetmeni Jared Hess. Kendisinin daha evvel çektiği filmler arasında en meşhuru Napoleon Dynamite. Ben o filmi henüz izlemedim. Kendisinin daha evvel çektiği filmler arasında sadece Masterminds'ı izledim. Eğlenceli vasat altı bir filmdi. Hatta o filmi de tam Srpski filmi izledikten sonra izlemiştim. Srpski film o kadar bunaltmıştı ki ardından eğlenceli bir film izleme ihtiyacı hissetmiştim. Masterminds bu ihtiyacımı gidermişti. Bu filmi başka bir filme benzetecek olsam aklıma ilk Jumanji Welcome to the Jungle gelir. Kahramanlarımızın oyun dünyasına çekilmesi falan onu hatırlatıyor. Hatta daha evvel başka birinin çekilmesi falan da aynı şekilde. Bu arada Jumanji'ye 2026'da bir devam filmi geliyormuş. Filmde bazı ufak tefek mantıksızlıklar var. Senaristler bazı kısımların üzerinde çok durmadan o kısımları geçiştirmiş. Söz konusu mantıksızlıklar çok göze batmıyor. Benim batmadı yani en azından. Şimdi gelelim filmin asıl vaat ettiği şeyi yapıp yapamadığına. Bu filmin vaat ettiği şey nedir? Eğlence. Peki film eğlenceli mi? Kesinlikle evet. Hem de nasıl? Ben film izlerken acayip eğlendim. Yani uzun zamandır bir film izlerken bu kadar eğlenmemiştim.
En son izlerken bu kadar eğlendiğim film herhalde Pixels'ti. He şunu söyleyeyim, film sonuna kadar eğlenceli. Ama bu eğlence biraz çocuksu bir eğlence. Yani ben içimdeki çocuğu öldürmediğim için bu kadar çok eğlendim. Eğer siz içinizdeki çocuğu katlettiyseniz aynı keyfi alamayabilirsiniz. Hatta bunun neresi eğlenceli be kardeşim bile diyebilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben Minecraft hiç oynamadım. O yüzden oyuna ne kadar gönderme yapıldı falan o kısımları bilemeyeceğim. Oyununu oynayan biri filmden benim aldığımdan daha fazla keyif alabilir. Sonuç olarak gelelim videoyu çekmeme sebep olan soruya. Yani A Minecraft Movie'ye sinemada gidilir mi sorusuna. Daha önce de dediğim gibi çocuksu bir taraf olan bir film sizi eğlendirebilecekse gidilir. Eğer çocuğu olan bir ebeveynseniz ve ailece izlemelik bir film arıyorsanız zaten mutlaka gidin. Yani bu filme çocuğunuzu götürmek üzerinize vazife gibi bir şey. Ama eğer içinizdeki çocuğu öldürmüş bir yetişkinseniz gidilmez. Bana bu yıl bundan daha eğlenceli bir film gelmez gibi geliyor. Bu arada eğer filme gidecekseniz aklınızda bulunsun, filmin after credit ve post credit sahneleri var. Bu kavramlara aşina olmayanlar için hani film bitince yazılar akmaya başlıyor ya, onlarla birlikte bir sahne ve sonrasında bir sahne daha var. Son olarak gelelim filmin bütçe ve hasılatına. Filmin bütçesi 150 milyon dolar. Hasılatı ise şimdiden 313 milyon dolar. Şimdilik 2025'in en fazla hasılat elde eden filmi. Ki film vizyona gireli daha 4 gün oldu. Bu film epey daha hasılat elde eder. Gelmiş geçmiş en fazla gişe yapan filmler listelerinde bu filmi görürüz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.